Oyun Doktoru kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ay bu ürkütücü ses de ne böyle? Arkadaşlar yanımda minik bebek var ve onunla bu pizzalı, bu hamburgerli içecek dükkanından kaçıyoruz. Minik bebek hoş geldin. Minik bebek. Minik bebek.
Hoş.
Oo, minik bebek bizi duymuyor arkadaşlar. Konuşsana minik bebek, dilini mi yuttun?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Aha, aha, tamam tamam, hadi gidelim hadi gidelim minik bebek. Yerlerdeki kan mı ketçap mı arkadaşlar bunlar? Bunlar ne böyle ya? Enter your... Aha, çok riskli bir yere girmemizi istiyor bizden. Ay kapının açılması bile... Ay korkunç sesler var arkadaşlar. Hop hemen karşıya geçelim böyle.
İçine düşmez miyiz bunun?
Yok yok, tel koymuşlar, tel koymuşlar. Arkadaşlar minik bebek yetişti, kanalımıza abone olun diyecektim. Minik bebek çok hızlı geldi. Aa, aşağı düştüm. Ayağım kırılıyordu. Şimdi minik bebek buradaki hop, bunların üstünden hemen kapanmadan kapanmadan atlayarak geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Hadi devam edelim. Burada ne diyor? Koşmaya da... Eyvah. Arkamızdan geliyor. Koş. Koş koş. Durma sakın durma. Gel takip et beni. Takip et beni.
Yine geliyor.
Takip et beni. Takip et. Takip et. Takip et.
Korkuyorum.
Ben yakalandım.
A, beni yakaladı.
Ben yakalandım. Yakalandım ya. Ay.
Beni yakaladı.
Şimdi bak bir dakika. Ben yolu öğrendim. Beni takip et, tamam mı?
Tamam, neredesin?
Anladın mı? Bak gel yanıma.
Hı, tamam.
Ha. Şimdi gel minik bebek. Gel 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 gel. Geldi gel gel, takip et takip et, takip ediyor musun beni? Takip ediyor musun beni?
Evet, evet, evet.
En sağdan bak, duvardaki delikten içeri gir. İçeri gir, aşağı atla. Evet ben kurtuldum.
Heh.
Sen gene mi yakalandın?
Ben kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı.
Ya sen gene yakalandın ya. Öf minik bebek ya.
A!
Sen gelirsin minik bebek, yolu öğrendin tamam mı?
Of ya.
Sağdan sağdan geleceksin.
Tamam, gelirim ben.
Ben devam ediyorum, gidiyorum.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar biz devam edelim. Minik bebek arkadan arkadan gelsin. Biz buradan böyle hop bili hop bili hop. Buradan nereye gidiyormuşuz? Buradan gidiyormuşuz. Koş bakalım, koş koş koş. Ay buraya da lazer koymuşlar ya. Sen gene yakalandın galiba minik bebek. Yakalan.
Ya, ben yine yakalandım ama.
Gene mi yakalandın? Kahkaha sesleri geliyor sen her yakalanmanda. Gene yakalandın galiba. Aha gene karanlık oldu.
Yok, yakalanmadım.
Arkadaşlar beni kovalıyor. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Hop düştüm. <laughs> Hehe yakalayamadı.
A, geçtim, geçtim, geçtim.
Geçtin mi? Tamam hadi gel hadi gel.
Evet.
Hadi gel ben devam ediyorum. Sen gelirsin o zaman. Arkadaşlar lağıma geldik galiba bunlar.
Tamam, gelirim, gelirim.
Bu hamburger pislikleri arkadaşlar, görüyor musunuz? Hamburgerler ne kadar pis yerlerde yapılıyor. Hamburger yemeği. İyi, hop bunların üstünden atlayalım. Bunların üstünden atlayalım. Bunların üstünden. Merhaba dostum. Seni geçeceğim dostum. Hop hop. Borulara basa basa gidiyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Arkadaşlar ne kadar hızlı dönüyorum görüyor musunuz? Hop ben bitirdim. Hadi minik bebek, gelemedim bir türlü, ben asansöre ulaştım.
Asansörüm geliyor.
Ben geç kaldım. Sen devam et.
Asansörüm geliyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olanlara şimdiden teşekkür ederiz. Asansörümüze bindik. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu esnada yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Oynamamızı istediğimiz... Allah. Ay o ses ne? Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ay asansör. Asansörden düştüm. Asansör kırıldı. Ay. Arkadaşlar gene geldim bir yere. Gene kanlı ayak izleri. Neyse arkadaşlar. Oynamamı istediğim bölümleri yorum atın arkadaşlar. Videomuza da like atmayı unutmayın. Sizden böyle bir 100 like bekliyoruz bu videoya lütfen. Şimdiden teşekkür ederiz like atanlar.
300 like.
300 like mı? 300 like de çok ya.
Evet.
300 like çok ya. 100 like yetmez mi?
Hiç de çok değil. Hiç de çok değil.
Nasıl ya? Neyse tamam arkadaşlar 300 like bekliyormuşuz sizden.
Ama çok uğraşıyoruz burada.
300 like atmayı unutmayın lütfen. Eyvah ben aşağı düştüm ya. 300 like isterken aşağı düştüm arkadaşlar. <laughs> Neyse.
<chuckles>
Minik bebek nerede kaldın sen? Ben devam ediyorum. Geliyorsun değil mi?
Lazerli bir yerdeyim.
Neyli bir...
Buradan nasıl geçeceğim?
He, lazerli bir yerde mi? Lazerlerin üstünden atlayarak geçeceksin. Nasıl geçeceksin? Lazerlere değme. Aha biri çarpıldı galiba. Sen misin o çarpılan?
Evet.
Lazerlere mi değdin? Sesin ta bana kadar geldi. Duydum senin sesini. Ay kokun da geldi minik bebek. Yanık et kokusu geldi.
Iy!
Ey, ey, ekmek olsa da banıp banıp yesek arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Neyse ben gene bir asansöre bindim. Ya bu asansörlere biniyorum biniyorum, asansörler bozuluyor. Ne yapacağım şimdi? Hadi beni yukarı çıkart asansör. La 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 la.
Buradan nasıl çıkacağım ya?
Nereden? Aha asansör karanlık oldu.
Of.
Kim kapattı ışıkları? Ha geldi tamam.
Ben kapattım.
Ay, ay çok korktum arkadaşlar.
Ay geliyor.
Ne geliyor?
Ay geliyor.
Ne geliyor?
Ay yakalandım.
Ne geliyor?
Ay. Ay palyaço yakaladı beni.
Ay pizzacı burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Manyak ya. Tipe bakın. Arkadaşlar koşmaya devam ediyoruz hemen. Ay, aa, burada bu kalkıyor mu? Ay çok çirkin. Ay kafam değdi arkadaşlar, gördünüz mü? Kafamın üstüne indi ya. Tamam hadi. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Bu havada indi. Aha tamam, şimdi kalktığı zaman önce bunun altından sonra diğerinin altından geçeceğiz arkadaşlar. Sırayla hepsi. Bu kalktı, geçtik, tamam. Şimdi sen de kalk. Kalk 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 kalk. Hop geçtim valla. Şimdi bu kaldı. Sen de kalk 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 kalk. Ya kalksana dostum. Neyi bekliyorsun? Hop koş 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 koş. Allah be. En sonunda takılı kaldım ya arkadaşlar ya.
Ya birkaç kere daha takılı kal Deniz Çiz.
Ya takılı kala kala be hal oldum ya. Geçemiyorum karşı.
Lağıma düştüm, leş gibi kokuyorum.
Ey, önce yanık koktun şimdi lağım mı kokuyorsun minik bebek? Seni eve gidince iyice bir yıkamak lazım.
İyi,
İğrenç kokuyorsun minik bebek ya. Ah ya gene takılı kaldım ya.
İğrenç.
Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Bir türlü geçemedim o bölümü arkadaşlar.
Bir abone olun bakın, abone olmadığınız için geçemiyorum galiba arkadaşlar. <laughs> Neyse devam edelim. Buradan koşmaya devam ediyoruz. Hadi duvar, hadi duvar. Kalk kalk kalk. Acele işimiz var bizim. Tamam. Bu duvar da kalksın. Kalk duvarcık. Kalk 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 kalk. Kalksana ya. Hala bekliyorsun ya. Sen de kalk. Kalk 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 kalk. Evet sonunda geçtim arkadaşlar. Sonunda geçebildik. Sonunda tuvaletlerin oldu. Lan yanlış yöne gitmişim. İnanmıyorum.
<chuckles>
Yok artık. Arkadaşlar. Biz bir saattir yanlış yönde oynuyormuşum.
Ey oley oley.
Aha tamam durun. Ve öldüm. Büyük ihtimal beni karşıda başlatacak. Bakayım bir. Ay arkadaşlar inanmıyorum ya. Bir saattir yanlış yönde yürüyormuşum.
İnce boruların üzerinden gidiyorum.
Lan! Duvar kapandı. Ay duvarın arasında kaldım ya. Neyse durun şimdi. Şu duvar kapanacak. Duvar açılınca koşmaya başlayacağız. Hadi bakalım duvarcık. Kapan artık. Kapansana. Niye kapanmıyorsun?
<chuckles> Kapanmıyor mu?
Ha, taşlara basmamak gerekiyormuş. Tamam, ben şimdi anladım. Şimdi ne oluyor? Ay, blenderlar var arkadaşlar burada. Bizi bildiğin salatalık gibi doğrayacaklar. Salatalık gibi. Saçımı kestirebilir miyim acaba burada? Tıraş olmak istiyorum. Saçımı keser misiniz? Hadi dostum ya. Bunlarla ne kesiyorlar acaba arkadaşlar? Aha sonuncu. İyi. Bir an çıkmayacak sandım ama çıktı arkadaşlar. Hadi sen de kapan. Hop, be yukarı çıktık. Aha. Aha pizzaların piştiği yere geldik. Aha anahtar buldum. Ver anahtarı bana. Anahtarla kapıyı açtım. Ay kapan koymuş arkadaşlar buraya. Kesin o pizzaların içine koyduğu etleri yakalamak için böyle hayvanları yakalıyor kapanla. Ay ben lava geldim. Arkadaşlar lavların olduğu yerdeyim böyle hop hop hop. Minik bebek sen odaklandın herhalde, geliyor musun?
Ya, ya sen nasıl geçiyorsun ya?
Sen nereye geçemedin? Söyle bakayım.
Of ya ben geçemiyorum. Bu lağımlı yerin üzerinden bir tane ince borunun üzerinden geçemiyorum ya.
Söyle söyle nereye? Neden?
10 keredir düşüyorum ya. Kimse de bana yardım etmiyor.
İnce ince hangi boru ama? Belki yanlış yerden gidiyorsundur. İnce borudan gitmeyeceksin oradan.
Yo, doğru yerden gidiyorum. Karşıya geçmem gerekiyor. Kaç oldu düşüyorum.
Ya tüh arkadaşlar. Neyse biz bitirelim. Sonra gidip minik bebeği kurtaralım arkadaşlar. Öyle yapalım artık. Ne yapalım yoksa minik bebek.
Bitmek üzereyim.
Aa geçtin mi?
Ay dur.
Aa ben burada takılı kaldım.
Ay.
Aa tamam kapım açıldı. Yukarı.
Düştüm Allah'ım.
Geçtin mi? Tebrik ederiz arkadaşlar.
Hayır hayır, en sonunda düştüm.
Alkılak. Ah be. Gene geçemedi arkadaşlar minik bebek. Ya ben takılı kaldım burada. Ah çıktım. Aa. Örümcek ağlarına değmeden. Aha. Aha ben Ben bitişe geldim galiba. Ben galiba bitişe geldim. Ben galiba bitişe geldim. Bitişe koşuyorum. Arkamdan da o mu geliyor? Arkadaşlar arkama bakmak istemiyorum. Arkama bakmak istemiyorum lütfen. Lütfen gelmiyor olsun lütfen. Ay geldi. Ucu ucuna kurtuldum arkadaşlar. Hihi. Arkadaşlar bitirdik. Biz minik bebekten önce bitirdik. Minik bebek neredesin? Allah. Allah. Ya gene geldi o.
Lağımın içindeyim.
Ay ya, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalasana, ne oldu? Yakalayamıyor musun? Allah. Ay korktum. Korktum. Şaka yaptım abi. Şaka yaptım abi. Vallahi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Dur. Nereye gitmemiz gerekiyor diye. Ay burada bir yerdeydi ha. Of arkadaşlar ucuz kurtulduk. Vallahi yakalanıyorduk. Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Minik bebek bay bay.
Bay bay, görüşmek üzere.
Görüşürüz.